Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğü, İstanbul Kalkınma Ajansı koordinasyonunda başlatılan İstanbul Kodluyor Projesi'ne Enokta ve Tobeto olarak kampüs buluşmasında çok heyecanlı bir biçimde öğrencilerimizle birlikteyiz. Sanıyorum 400-500 kişi olarak bir araya geldiğimiz bugün burada olmanız, bu motivasyonu göstermeniz, bu süreç içerisindeki katkınızı bize de yansıtmanız çok büyük bir motivasyon sağladı bize.
Bugüne kadarki en büyük yazılım geliştirme ve bilişim organizasyonlarından biri olan, hem içerisinde eğitimi hem istihdamı içeren İstanbul Kodluyor projesine başladık ve bu projenin en önemli adımlarından biri olan öğrenci buluşmalarında bir araya geldik. Bundan sonraki süreçte ise arkadaşlarımızı gerçek hayat odaklı projelerin, pair programming'in, pair teaching'in olduğu projeler, eğitim süreci bekliyor. Hepinizi bu projeye bekliyorum.